Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Sarıgazi'deyiz. Kapımızda çok üst düzey bir kasma var. Şu an asılmama rağmen kapı kapanmıyor. Şöyle yakınlaşalım. Şu an kapı kapanmıyor. Kapıyı böyle vurarak kapatmaları gerekiyor. Az sonra kapımızı sorunsuz hale getireceğiz. Hep beraber izleyelim. İşlemlerimizi tamamladık. Kapımız kasma yapıyordu. Şimdi bakalım. Sorunsuz bir şekilde kapımız kapanıyor. Tek el iki parmakla rahatça kilitlenip rahatça açılıyor. Evet efendim, bir sorunun daha üstesinden başarıyla geldik. Tıpkı kanalımızdaki yüzlerce sorunlu kapıyı tamir ettiğimiz gibi sizin de kapınızda şişme problemi varsa, kapınız kasıyorsa, kapatırken zorlanıyorsanız aşağıdaki linkten ve aşağıdaki numaradan haftanın yedi günü yirmi dört saati bize ulaşabilirsiniz. Çilingir Merkezi güvenli günler diler.